Sayın seyirciler, Türkiye'de her yıl binlerce kadın meme kanserine yakalanıyor. Samsun'da yaşayan 101 yaşındaki Hatice Tok da onlardan biri. İlerleyen yaşına rağmen pes etmeyen Tok, hastalıkla 4 yıldır mücadele ediyor.
Doktoruma geleyim canım, Allah'ıma şükürüm bu. <laughs> Doktorum iyi edecek beni.
Bu sözler 101 yaşındaki Hatice Tok'a ait. Samsun'da yaşayan Tok, 4 yıl önce göğsündeki ağrı nedeniyle hastaneye gitti. Muayene sonrası meme kanseri olduğunu öğrendi.
Gözüm az bir şişme yaptı, şöyle azıcık bir misi tanesi kadar. Hani sancısı yoktu, öyle öyle dedim, bir şey yok onda, bir şey yok. Sonra sonra büyüdükçe doktor da şeyle aldı. Şırıngayla parça aldılar.
Hastalığı bizim 4. evre dediğimiz kemiklere yayılmış aşamada memeden kaynaklanan bir tümörü vardı ve kemiklere yayıldı. Biz o bölgelere ve yine meme kanserinin olduğu bölgeye tedaviler uyguladık. Şu anda kontrol altında.
Güzel torunlarım var.
Hatice Tok'un tedavisi Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi Onkoloji Merkezi'nde sürüyor.
2021 yılında kansere yakalanan 101 yaşındaki Hatice Tok umudunu hiç kaybetmedi. Hastalıkla 4 yıldır mücadele ediyor.
Size de bak moral olsun.
Allah iyilik versin de gelirim yavrum.
101 yaşında kanserle mücadeleyi çok güzel götürüyor. Bünyesi de kuvvetli, azmi de var, hayat sevinci de var. Çok tatlı bir hastamız yaşam mücadelesine devam ediyor. Bu yaşta bu hastalıkla mücadele etmek, bu tedavileri tolere etmek kolay değil.
Doktora, tabii doktorum biraz
Çocukları da annelerinin tedavi sürecine destek oluyor.
yavaş.
Hastalığın ilerlememesi şu anda gerçekten bu yaşta çok büyük bir mücadele. Yani kanser şu anda bazı kişilerde ilerler. Annem de şu anda normanda. Yani ilerlemesi yok şu anda. Bundan yana çok mutluyuz.